Arkadaşlar merhaba. İki uykulu var burada.
Yorgunum.
Yorgun ve uykulu. Nuri'nin haline bakın. Şöyle göstereyim size. Görünmüyor, aç Nuri. Akşam çekeydim. Kıpkırmızıydı da biraz rahatlamış. Yanmış Nuri. Evet, zaten çoğu Nuri'nin şeyinden görmüştür.
Yemeğimi de pişmemiş.
Storiesinden falan.
Mudanya'daydım.
<laughs> Evet. Arkadaşlar biz aslında söylemedik. Baştaki videolarımızda zaten izlemişsinizdir ama e, çoğu arkadaş bunu anlamış. İnşallah Süheyla da sorun yaşamaz. Uzak olduğunu bildiğimiz için yaşamayacağını artık tahmin ediyoruz diye düşünüyoruz. Süheyla balık e, şey Bursa Mudanya'yı kazandı.
Mudanya bildiğin
Üniversite.
He.
yaşlı emekli şehri.
Nuri yaşlanıp emekleyince Mudanya'ya gidecek.
Yok, ben yaşlanıp emeklenince Zonguldak'a taşıyacağım.
Zonguldak nereden çıktı?
Bu nasıl bir fantazi?
Evet, nereden çıktı?
Kaç yıldır ben Zonguldak'ı övüyorum arkadaşlar, size bilmiyor musunuz?
Biz niye duymadık böyle bir şey?
Hiç dinlemediğim için.
Zonguldak'a gittiğimden beri ben Zonguldak'ı övüyorum. Zonguldak çok güzel bir yer.
Ben Zonguldak.
Ben ilk defa duyuyorum Nuri'nin Zonguldak'ı.
Ben de şu an ilk defa duydum.
Siz bence dinlememişsiniz.
Hayır, Zonguldak'ı sevdiğini birçok kez söyledi.
Zonguldak çok güzel.
Güzel olduğunu da söyledi.
Taşınacağım ilk defa şimdi.
Ama taşınacağını söylemedi.
Özür dilerim oğlum, ben seni dikkate almamışım. Ben ilk defa duyuyorum senin ağzından Zonguldak.
Ben tatil beldesine yerleşirsin sanmıştım.
Seni dinlememişim belli ki.
Mudanya'yı çok şey, e, bu Zonguldak'ı çok kez söyledim. Zonguldak güzel.
Hmm.
Mudanya'ya sen yerleş.
Ve Mudanya'dan daha güzel. Mudanya'yı hiç beğenmedim.
Tamam.
Ciddi söylüyorum bak, şaka yapmıyorum.
Belki de sadece kısa bir dönem gördüğün için, gezemediğin için olabilir.
Ya ben gece hayatı olan bir insan değilim zaten. Ben gittim sabah sahil mahilini çok bir beğenemedim. Sahil çekirdek örtüsü. Yani sahilde kumdan çok çekirdek kabuğu var.
Tamam, bu insanların suçu, sahilin suçu değil.
Hoş değil. Hoş değil. Ha tabii o yüzden sevmedim.
Evet, insanların suçu, her gittikleri yerde izlerini bırakıyorlar. Arkadaşlar daha duyarlı olursak iyi olur çevreye. Çünkü bir yeri bıraktığınız gibi
Sahilde çekirdek çitlemek ne ya?
Yani harbi.
bulmanız için yani temiz olması lazım. Evet.
Evet.
Açıklaması Süheyla Bursa Mudanya'da okuyacak arkadaşlar. Dün de abisiyle birlikte gitti. Kayıtları yapıldı. E, yurtta kalacak.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Evde kalsa kirası daha ucuz olurdu.
Biraz evet, çok zor bir dönem bekliyor bizi. Çünkü hani yani az bir şey değil.
Taş atacağım. Ha, motor alacaktım ben kendim o parayla ya.
Nuri'nin hayalleri yine suya düştü. Anne bir şey istemeyince demek ki böyle oluyor yavrucuğum.
Yok.
Senin için hayırlı olan böyleymiş.
Bana.
Hep böyle oluyor ama. Ne zaman bu bir şeye heveslense ve annem hani bir şekilde artık pes edip onaylamak zorunda kalsa benim tarafımdan Nuri'ye bir şeyler havale ediliyor. Ve bunu bile isteye yapmıyorum.
Ya yapacak bir şey yok zaten.
Ya kızım işte annelik şeyi yavrum bak. Anneler bir şey istemeyince olmuyor, tamam mı? Annenin gönlünü razı etmen gerekiyor.
Ben seni ettiydim razı.
Edemedin işte, sorun orada yani.
Ettim, tamam alıver bari dedim.
Ben seni kırmamak için artık pes ettim ama Allah böyle bir şey şey yaptı.
Pes ettiğini kabul etti.
Artık artık dedi ki bu kadın daha fazla savaşamıyor bu çocukla.
Ben savaşayım.
Bak ya, bak ya.
Arkadaşlar inşallah hayırlı bir şekilde kolaylıkla okur. Allah yolunu açık etsin.
Bu mu?
Sadece Süheyla'nın değil tüm öğrencilerimizin.
Bu mu?
Her zamanki gibi evet abi şeyi başladı.
Sen okuyamam.
Biliyorum.
Bırak.
Hayır. <laughs> Şöyle her yılki ağlama seansımı da gerçekleştirdim.
Evet, dün akşam ağlama seansını gerçekleştirdi arkadaşlar.
Ben o ağlarken fosur fosur. Osura osura uyuyordum.
Çok kibarsın. Nuri, dün, Nuri, dün Nuri öyle bir yorulmuş ki arkadaşlar.
Ya bu böyle denir. Osura osura uyumuyordum tabii ki de.
Çünkü aynı gün içinde gidip geldiler.
Bin kilometre.
Yani bir de uykusuzdu.
Hiç uyumamıştım önceki günde.
Heh.
Ben iki saat mi? Bir buçuk saat uyudum ben.
Ya bir saat uyudum. Ben bir saat uyudum. Ne bir buçuk saat.
Ha ben arabada da uyudum.
Arabada da bir o kadar uyudum.
Süheyla aslında akşam hüngür hüngür ağlarken çekseydim bir psikolojisi bozulmuştum biraz. Etkilenmiş, yorulmuş, strese girmiş yani bir sorumluluk şey.
O kadar da yolda ilahi dinletmiştim oysa ki.
<laughs>
Açıyor, son sese veriyor. Bir tane şey var ya, e, bir teyzemiz meşhur olmuştu, böyle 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 şey ilahi söylüyordu bir yayında.
Hangisiydi ki?
Ya herkes biliyor, habere baba bütün videolara çıktı. Aynı onun gibi ya.
Siz de az dalga geçseydiniz çocuğumla.
He.
Yüzde yolun yüzde doksan beşi Emre abi ve benim Nuri ile dalga geçmemize geçti.
Neymiş efendim? Tuvaletleri yorumluyorsun diye şey yapmıştık. Ben bir tuvalet gurmesiyim.
Bütün yol üzerindeki petrol ofislerinin tuvaletlerine girdi, helal olsun.
Petrol ofisi değil, Opet.
Hepsine girmiyor. Temiz tuvalet tercih ediyor.
Opetlere. Neyse artık.
Ondan da memnunmuş. Neyse, bu tabii ki bir reklam değil arkadaşlar. Yani Nuri'nin kaç gündür söylediğimiz gibi midesi bozuk. Mide bozuk yani motoru bozuk.
Ben tuvalet gurmesiyim arkadaşlar ve midem bozuk olduğu için.
Daha çok oldu.
Mesela bir tane hiç ismini vermek istemediğim bir yer var.
Çok kötüydü.
Bir girdim içeri.
Çok kötü.
Bence maymun çiçeği oradan yayıldı.
Çok haklı, çok kötüydü.
Direkt bu yayılma noktası orası.
Öyle diyorsun ya.
Berbat. Berbat.
Çatıya çok yakındım ve çatıdan fare sesi geliyordu.
Hı hı.
Ya ne faresi. Oraya fare bile yaşamaz orada be.
O kadar kötü diyorsun yani.
Lokardan daha kötü kokuyordu.
Hadi ya.
Çok kötü.
Evet.
Sıfır özen.
Girmeyeceğim deyip ben girmiştim, sonra geri geldim baktım yok. Girmeye gitmiş.
Emre diyor ki bir, bir gir lan, bir gir, bir gir. Bir gir bakayım, bir gir diyor. Dedim gireyim. Ne olabilir ki? Çok şey olabilir.
Çok şey olabilir, evet.
O günden beri burnum tıkalı.
Bu arada arkadaşlar Süheyla yakında gidiyor. Yani hani şu an her şey yapıldı.
Ya.
Kaydı falan her şeyi. O, e, bu sene kaçta şey, Ekim'de mi açılıyor?
Kaçta gideceksin lan?
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Ha.
Önümüzdeki ay mı açılıyor?
Düğün var.
Bu yıl her şey üst üste geliyor.
Oğlum bak düğününe başlatma, okuluna o kadar özen gösterildi.
Son bir...
Git okuluna oku, ne düğününden bahsediyorsun ya?
Hayır, zaten beş gün önce gidersem düğüne gelemeyeceğim.
Haklı çocuk ya.
Gel derseniz üç gün önce
Düğün önemli değil, okul
Gelme.
gideceğim.
önemli.
Git. Git, git okuluna oku.
Aa!
Zaten senin düğüne gelmen ek masraf Süheyla.
Ben ne yaptım ya?
Nuri haklı.
Hı?
Pantolon, tişört, düğüne gideceğim. Annem diyor ki düğüne gelme.
Ben şu an bir anne olarak bütün masrafları Nuri ile birlikte hesaplıyoruz. <laughs>
Ucu yok.
Yandık oğlum. Allah yardımcımız olsun.
Aa, e, şöyle arkadaşlar, bütün her şeyi son anlarda, yani son zamanlarda video atmaya çalışıyorum mümkün olduğunca ve atmaya da devam edeceğim. Süheyla'nın gitmesinden, bavul hazırlamasından, orada ne harcar, ne yapar,
Şeker şeker köylü. Şeker.
Kapak mı vuracağım şimdi?
hepsini çekmeye çalışacağım. Ne götürür, nelere ihtiyacı olur.
Süheyla taşınıyor.
Evet, sizler de e, yurtlarda kalanlar yorumlara neler götürüleceğini bir saniye yazabilirsiniz.
Süheyla'nın odasını kediye verek.
Ağzını açsana be.
Bunun odasını kediye verek.
Hadi bir ağzını aç.
Mama odasını falan bu oda yapak ki geldiğinde kalamasın, yürü gitsin.
Hadi.
O, kızım yıllardır Nuri git bu evden.
Hadi. Hadi. Bir şey de.
Tamam.
Zaten gelmiyorsun yanıma. O, o, bana söylettirme tekrar o cümleleri.
Orada yaşanmaz ya.
Kes sesini.
Orası bir emekli şehir anne, hiç senlik değil.
Ya bence güzel ya.
Çok yaşlı dolu.
Kızımın odası tabii ki olduğu gibi kalacak ve her hafta gelecek. Geldiği zaman.
Oha! Her hafta nasıl geleyim?
Tamam, istediği zaman gelecek ve odasında kalacak.
Her hafta geldiğinde ben onu aç diye götürme masrafından batarım zaten. Ne her hafta geliyor? Nereye geliyor?
Allah'ım sen yardımcımız ol Rabbim. Sen her şeye bir kolaylık verirsin.
Sen gel.
Hı?
Sen de bir gelirsin.
Ben normalde gelecektim. Tamam mı? Motor alamadığım için gelemiyorum. Bu çok yakıyor. Hadi gel diyor ya. Bir de bir de bir depo bir nokta.
Gelme! Öf!
Kaç saat Ankara'yla Bursa arası?
Bunun okulu dört, hiç durmazsak dört saat.
Hmm.
Ben dura dura gittiğim için beş saate gittim yavaş.
Evet arkadaşlar.
Bir de şey, hiç hızlı gitmedim ceza yemeyeyim diye.
Süheyla'nın her hafta gelmesi çok zor. Yani düşününce.
Otobüsle sekiz saat falan.
Evet. Neyse.
Tamam gelin.
Yani ilk zamanlar zorlanacağız. O da biz de e, alışacak. Yurttaşın şu an için ne? Üç kişilik oda mı?
üç kişilik oda.
Öyleymiş.
Yani şu an için öyle.
Sıfır sıfır ya.
Tamam. Neyse o konuya girmeyelim.
Sen konuştun çünkü.
Sus.
Hallolacak inşallah.
Konuşma. Kes.
Nuri çok gergin.
Ya bu arada gayet güzel yerde. Nuri sadece şu an stres.
Okula bir süre sonra katırlarla devam ediyorsun yola. Öyle bir yerde. Arabayı bırakıyorsun, eşeklerle çıkıyorsun böyle.
Okulun biraz daha ve bir iki tane yol gidiyor. Biri zaten dün kapalı.
Biraz dağda mı?
Biraz daha.
Biraz dağda mı?
Okulumun arkasından sonrası medeniyetsiz kısacası.
Okulun her yeri dağ.
Biri dedi ki oğlum bana, ben gidiyorum dedi. Bu sene dedi Hakkari, Şırnak nere olursa dedi yazacağım gidiyorum. Dizinin dibinde oturmak istemiyorum.
Allah büyük konuşmayacağım.
Senden kurtulmak istiyorum dedi ve kurtuldu.
Kurtuldum. Geri gelmek ister misin yanıma?
He tabi.
Hayır.
Tabi sen orada iki gün arda arda noodle ye de göreyim ben bağırsaklarını.
Yemek çıkıyor dediler.
Karnım ağrıyor.
Yurtta yemek var.
Ne yemek var? Her yemeği yiyor mu senin kızı?
Benim kızım tavuk yemiyor.
Et yemiyor.
Balık yemiyor, et yemiyor.
Ve haftanın neredeyse her günü yemeklerde bunlar çıkacak. Her günü böyle yurtlarda şey hazır şeylerle olur, tamam mı?
Hı.
Yemek şirketleriyle olur. Minimum iki günde bir yemeklerde tavuk, et, balık olur.
Evet öyleymiş.
Tamam artık Süheyla balık tavuk yemeyi öğrenecek. Et yemeyi de öğrenecek. Aç kalınca mecbur yiyecek. <laughs> Rahat bırak kardeşim.
Aç kalınca tavuk yiyordun. Baya baya löpür löpür yedi tavuğu.
Tavuğun göğüs etini yiyor.
Ne göğsü yedi, kanadını da yedi, budunu da yedi.
Ya tavukla hamburger aldı, onu yedim.
Tamam, yiyecek, alışacak her şeye.
Çıtır. Yerim.
Hayat hiç kolay değil.
Di yerim diyor.
Bir öğrenci ne bulursa onu yer.
Ne yapayım?
Arkadaş Süheyla'cığım sen de.
Ya her gün senin paranla yemek mi söyleyeyim? Ne istiyorsun?
Konuşma. Hazır yemek yemekten bırak.
Bak bir şey de diyemiyor. Bak bak.
Her yerim acıyor zaten, başa kalmıyor.
Arkadaşlar kısacası böyle videonun devamını çekmeye çalışacağım. Çekemesem de bu şekilde atacağım.
Bir öncekini izlemeyenler için de ben ilk ve acil yardım kazandım.
Sizlere haber vermek istedim. Evet evet arkadaşlar, bazıları sormuş ya da videoda o kısmı atlamış. O yüzden ilk ve acil yardım A T T Y.
Sakın onu fırlatma.
Bu yumurta benim boğazımda kaldı.
Nimet o.
İlk ve acil ölüyorum, yardım et.
Hayır. <laughs> Başkaları için.
Yani hayalleri biliyorsunuz ama bu tabii ki çizmekten, müzikten vazgeçeceği anlamına gelmiyor. Böl-, bölümünü okuyacak. Yine sevdiği şeyleri yapmaya devam edecek. İleride hayat neyi gösterir onu bilmiyorum.
Bir şey fırlatacak diye korkuyorum.
<laughs> Sakin. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya benim sol sağ bacağımla arabayı sürdüm. Sol bacağım niye kasıldı ya?
Neyse görüşürüz.
Neyse balık gibi çık çık yaptım, ondan oldu hep bunlar. Yüzemiyor mu? Böyle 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 yaptım.
Balık.